Çok özür. Buyur abi.
Obruk heybesi yüz yaşında, kök boya, sandık eskisi. Arkasına bakın. Güve hata yok. Piyasa değeri yaklaşık yedi sekiz yüz dolar ama görüşeceğiz özel. Filikli, bacalı diye geçer. Konya yöresine ait. Hotamış filikli. Hiçbir hata kusuru yok. Sandık eskisi. Bunlar benim özel koleksiyonlarım. Sivas Zara.
Sivas Zara.
yüz on yaşında, yüne yün, tamamen kök boya.
Çok güzel rengi var.
Rengi çok güzel.
Yozgat yöresine ait kuru höyük kilimi. seksen yıllık. Hata kusuru yok. Kendi özel koleksiyonu. Piyasa değeri bin bin iki yüz dolar, özel görüşeceğiz. Sivas Şarkışla yöresine ait yüz elli yaşında. Bir ikinci örneğini bulana on bin dolar veririm. Özel kol-, koleksiyonu. Piyasa değeri on iki bin dolar, özel görüşü. İstersen dört tane de büyüğü var bunun.
Tamam abi.
Kapat getir.